Kuşlar niye indiler yerlere? Kedi yakalayacak diye ödüm patlıyor. Bir gözüm de kedide. Nereye gitti bu kedi? Şşt, Allah! Pst, pst, sakın! Aman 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 aman. Şşt, şşt. Gebertirim seni. Sakın. Resmen gidip yakalayacaktı bak. Hayatta izin vermem. Bırak oynasınlar. Şşt. Ana eyvah, bakayım ben şunun yanına da. Kaçırayım o kuşları, yoksa bu yakalayacak. Hiç istemem öyle bir şey. Bak resmen gidiyor yakalamaya. Hayır. Pst. Hayır. Hayır. Sakın. Sakın. Kedime de yakalamak yok. Zuzu çık bahçeden. Kuş yakalamak yok. Ne kedisi? Hayır. Zuzu çık oradan kızım. Ne güzel oynuyor kuşlar. Sen niye gidiyorsun yakalıyorsun? Ben senin karnını doyurdum. Allah Allah. Frenk üzümüm olmuş. <laughs> Dostlar bakın frenk üzümü. Şurada da var. Kaç tane var bakayım? Ay. Ah, 2-3 tane de şurada var. Yiyeyim bari. Güzel bir tadı varmış. Bunları da yiyeyim. Bunlar da olmuş. Zaten bunları galiba kuşlar yemiş. Vardı çünkü. Üstünde azalmış. Herhalde onu yemeye geldi kuşlar.
Yere düşme. <laughs> Bu frenk üzümünü Migros'ta gördüm dostlarım. Minnacık bir avuç yoktu yani, düşünebiliyor musunuz? 25-30 lira fiyatı. Benim kayısılar ne zaman acaba yenmeye başlayacak, sararacak? Şu erik gibi duruyor. <laughs> Şeftaliler de daha küçük küçük. Birkaç tane şeftalimiz var. Şurada minik minik var. Bunlar olmaz büyük ihtimalle. Yani olsa olsa şurada iki tane olur. Aslında şu küçükleri toplamamız gerekiyor. Çünkü şey yapmaması lazım. Bunların vitamini almaması lazım. Mümkün olduğunca minikleri kopartacağız. Evet. <clears throat> Domatesler. Maşallah. Bunlar pembe domates herhalde, bildiğim kadarıyla. Pembe domatese benziyor. Nereye ne ektiğimi de hatırlamıyorum ki. Maşallah maşallah. Ay ay ay. Bunlar ne kovalıyor ya? Uf, bak. Allah'ım ya Rabbim ya. Ay yani bu köpeklere yasak yani, yasak. Kimse geçmesin bizim sokakta. Öyle bir köpek yani. Şu benim süs bademleri. Şey, badem nereden çıktı ya? Kabakları daha oluşmaya başlamamış. Başlasa gösterecektim sizlere. Çiçeklenmiş ama daha bir şey yok ortada. Evet. Şurada da değişik güzel domatesler. Maşallah. Maşallah, subhanallah. Hepsi değişik değişik. Böğürtlenlerim. Şurada da var bir sürü. Evet. Yani bir şey çıkar. <laughs> Şöyle yabani bir ot var, onu alalım. Şunu da alalım. Evet. Kendi kendine ya karpuz mu kavun mu ne bir şey çıkmış. Şurada. Ama geçen sene buraya çok ekmiştim. Hiçbir şey elde edememiştim. Maşallah. Bu da çiçek vermiş. Bu bir veriyor bir döküyor. Daha bir meyvesini göremedim üstünde bunun. Göreceğiz inşallah. Oh. İşte akşam saatinde bahçe çok güzel oluyor. Çok seviyorum.
Geziyorum böyle. Evet, kabaklarımız. Şöyle bir misafirim gelse de <laughs> kabaklarımdan toplayıp kabak dolması yapsam. <laughs> Hiç yapacak halim yok. <laughs> Fasulyelerim de çiçek verdi. Maşallah. Bunlar da dökmeye başlarlar. Hatta döken var şurada. Şuradan geçeyim. Evet. Bakın. Minik minik dökmüşler. Oluyorlar inşallah. Şşt, yapma çiçeğime. Ya ah. Ah bu kedi beni var ya bu kedi. Yapma. Yapma yapma. Ha. Yaralıyorsun bütün ağaçlarımı. Yapma. Orada bak bir sürü odunlar koymuşum şurada. Git onları tırmala. Gel. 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 Ah Allah. Evet, sinamikem de ilk defa çiçek açtı. Sinamike ağacı. Bir de şurada da var tomurcuk. O da açacak. Buradan da açmış. Güzel. Kokuyor mu acaba bakayım? Yok. <laughs> Kokmuyor. Kokan bir şey değil. Ama şu lavantalarım harika. Nasıl kokuyor biliyor musunuz? Şuradan geçerken bile muhteşem kokuyorlar. Oh, çok güzel kokuyor. Çok güzel rengi var. Evet, begonvil baya baya kendini gösterdi dostlarım. Gördüğünüz gibi kuruyan begonvilim baya bir kendini gösterdi. Maşallah ona da. Evet.
Evet, bugünkü videom bu kadar. Bugün videoda kendimi göstermedim ama iyiyim, merak etmeyin. Keltoş kafamı çok fazla <laughs> göstermek istemiyorum. Kendinize dikkat edin. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın sevgili dostlarım.